Güzelce abdest aldıktan sonra Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyene cennetin 8 kapısı açılır. İstediğinden içeri girer. Bir kimse abdestin arkasından Kadir suresini bir kere okursa sıddıklardan olur. Onu 2 kere okuyan şehitler divanındandır. Onu 3 kere okursa Allah onu peygamberleri haşrettiği gibi haşreder. Farz namazlarının arkasından bir kimse 1, 3 veya 7 defa Estağfirullahal azimellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh derse günahları deniz köpüğü kadar da olsa veya Aliç çölü kumları sayısınca yahut ağaçların yaprakları adedince veya dünya günleri sayısınca olsa Allah günahlarını bağışlar. Bir kimse sabah akşam 100 defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse 10 köle azat etmiş kadar sevap alır. Ona 100 iyi amel sevabı yazılır. 100 kötü amelin günahı silinir. O gün akşama kadar şeytanın vesvesesinden uzak olur ve kıyamet gününde kimse onunkinden daha üstün bir amel getiremez. Ancak ondan daha fazla amel yapan kişi getirebilir. Kim Bakara suresindeki Ayetel Kürsi'yi akşam okursa sabaha kadar muhafaza edilir. Kim de bu ayeti sabahleyin okursa akşama kadar korunur. Bir kimse her gün 100 kere La ilahe illallahul melekul hakkul mubin derse fakirlikten emin olur ve kendisine servet ve cennet kapıları açar. Her kim sabah namazının ardından ayaklarını bükmüş yani diz çökmüş olduğu halde konuşmadan önce 10 kere La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir derse kendisine 10 sevap yazılır, 10 günahı silinir, 10 derece yükseltilir. O günün tamamında her kötülükten emniyet içinde olur, şeytandan korunur ve o günde Allah'a şirkten başka hiçbir günahının ona ulaşıp amelinin geçersiz kılması layık olmaz.
Allah Azze ve Celle hadis-i kutsi'de buyuruyor. Ümmetine sabahleyin 10 kere, akşamleyin 10 kere, yatarken de 10 kere La havle ve la kuvvete illa billah demelerini söyle. Çünkü bu yatarken dünya belasını, akşamleyin şeytan hilesini, sabahleyin de en şiddetli gazabı önler. Bir kimse abdestli yatar ve o gece ölürse şehit olarak ölür. Bir kimse yatağına girerken temiz olarak Elhamdülillahillezî ala fekahera velhamdülillahillezî yuhyil mevta ve huve ala kulli şeyin kadir derse, günahlarından anasından doğduğu günkü gibi çıkar. Yanını yatağa koyduğunda Fatiha ve İhlas okursan, ölümden başka her şeyden emin olursun. Bir kimse evinden çıktığında Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah derse, ona sen tekeffül olundun ve korundun denir ve şeytan da ondan uzaklaşır. Bir kimse Allahümme gfirli velil müminine vel müminat derse, her mümin adedince sevap alır. Çarşı gaflet ve sehiv yurdudur. Kim Allah'ı orada bir kere tesbih ederse Allah ona 1 milyon sevap yazar. Kim ki la havle ve la kuvvete illa billah derse akşama kadar Allah'ın emanında bulunur. Bir kimse her farz namazdan sonra 10 kere İhlas okursa Allah rıza-i şerifini ve mağfiretini lazım kılar. Kim namazın arkasından Estağfurullahel azimel kerim er-rahim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh derse, namazındaki hataları melekler tarafından düzeltilir ve Allah'a hatasız olarak arz olunur. Kim Kafirun suresini okumayı adet edinirse münafıklıktan kurtulur. Kim geceleyin Yasin okursa affedilmiş olarak sabaha çıkar. Kim cuma sabahı sabah namazından önce 3 defa Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etubu ileyh derse, günahları deniz köpüğü kadar da olsa Allah onu affeder.